Bir yaz günü Sıhranlı Şeyh Ali Efendi isminde mübarek bir zat elli iki talebesiyle hacdan geldi. Öğleye yakın İsmâil Fakîrullah Hazretlerinin huzuruna girdi. Ali Efendi içeriye girince selam vermedi, konuşmadı, el öpmedi, müsafaha yapmadı. Edeple bir köşeye oturdu, başını önüne eğip öğle namazına kadar huzurda kaldı. Namazdan sonra da Allah'a ısmarladık demeden, selam vermeden huzurdan ayrıldı ve bizim kaldığımız odaya geldi. Yine selam vermeden, konuşmadan başını önüne eğip oturdu. İkindiye kadar Molla Osman ile murakabe yaptılar. Akşam iftarında her yemekten birer lokma veya kaşık aldı. Molla Osman, Ali Efendi'ye çok hürmet gösterdi ve hizmet etti. Gece Molla Osman ile sabaha kadar murakabe edip iç alemlerine daldılar. O geceyi de böyle ihya ettiler. Sabahleyin yine İsmâil Fakirullah'ın huzuru ile şereflendi. Yine sessizce oturdu, dinledi ve bir müddet sonra ayağa kalktı. İsmâil Fakîrullah da ayağa kalkıp ona dua etti. Hacı Ali Efendi el öpüp konuşmadan dışarı çıktı. İsmâil Fakirullah'ın talebeleri de Ali Efendi'ye hürmet edip elini öptüler. Atına bindirerek Tillo'dan çıkıncaya kadar arkasından gidip onu uğurladılar. Orada uğurlayanlarla vedalaştı ve talebeleriyle memleketine gitti. Eve gelince İbrahim Hakkı babasına, "Efendim, bu nasıl misafirdir ki herkesten çok izzet ve hürmet bulmuştur," dedi. Babası da, "Bu misafir diğerlerine benzemez. Kamil, olgun bir veli olup gönül sahibidir. Bizim muhterem hocamızın hal ve şanına yakın bir derecesi vardır. Zira bu halini merak ettiğin zat, uzun zamandan beri alemi dolaşırım. Çok memleketler gezdim. Elli seneden beri pek çok evliyayı ziyaret ettim. Zahirde bilinmeyen evliya ile manevi meclislerde görüştüm. Ancak bu mübarek zatın cümlesinden üstün derecelere sahip, Gavs-ı Azam makamında olduğunu müşahede ettim. Bu muhterem hocamızın vücud-u şerifini Allahü Teala'nın aşkı yakmıştır. Buraya gelip İsmâil Fakîrullah Hazretlerinin mübarek yüzünü gördüğümde kendimi onun gönül aynasında gördüm. İşte benim seyahatim tamam oldu ve muradıma kavuştum," dedi.
İbrahim Hakkı babasına, bu hiç konuşmayan misafir bunları size ne zaman söyledi diye sordu. Cevabında, biz kalplerimizle konuştuk. Hatta bundan başka daha pek çok hikmetler üzerinde uzun uzun sohbet ettik dedi. Tillo'ya üç saat mesafedeki bir köyde İsmâil Fakirullah'ın çok sevdiği bir talebesi vardı. Onun bağında misbak üzümü bulunurdu. Bu çeşit üzüm diğerlerinden yirmi gün önce olgunlaşırdı. O kimse ilk olgunlaşan üzümleri bir sepete doldurup hiç kimseye vermeden getirip önce İsmâil Fakirullah'a ikram etmeyi adet edinmişti. O sene bir hafta sonra geldi ve geç gelmesinden dolayı özürler dileyerek şunları söyledi. Muhterem efendim, adetim üzere ilk olgunlaşan üzümü zat-ı halinize getirirdim. Bu senede üzümleri toplayıp yola çıktım. Yolda komşu köyden çoban bir dostumla karşılaştık. Bu tarafa geldiğimi anladı ve benimle bir müddet yol aldı. Bir su kenarına geldiğimizde, gel şu suyun yanında biraz istirahat edelim dedi, oturduk. Konuşma sırasında, anan baban hayrına şu sepetten bir iki salkım üzüm ver de yiyeyim dedi. Vermemek için ne kadar mazeret gösterdiysem baş edemedim. Nihayet isteğini yerine getirmek için sepeti önüne koydum. Yarısına kadar yedikten sonra beni azarlayıp hakaret etti ve Allah sana mal vermiş fakat akıl vermemiş. Çoluk çocuğunu bundan mahrum edip malını layık olmayanlara bu kadar zahmet çekerek götürüp vermen doğru mudur? Benim akılsız dostum, şeyh olmak kolay mıdır? Şeyhin bir sürü dostu vardır. Ona herkes izzet ve ikramlarda bulunur, üzüm getirirler. Onu senin bir sepet üzümüne muhtaç mı sandın? Zaten yarısı bitti. Gel şu yarım sepet üzümü bu fakir çobana ver ki sevabı ananın babanın canına değsin deyip üzümü tamamıyla aldı. Ben de mecbur kaldım, üzümü verip boş sepette köye dönmeye karar verdim. Oturduğumuz yerden bir yokuşu tırmanıyordum. Bir ara imdat, kurtarın feryadını işittim. Geri dönüp baktığımda o çobanı kendi köpeği yatırıp altına almış, sivri dişlerini sahibinin boğazına geçirmişti. Süratle koştum, çobanı köpeğin elinden kurtardım. Fakat çok geç kalmıştım. Çoban çok yara almıştı. Köylü halkına haber verdim. Yarasına bazı ilaçlar, merhemler yaptılar. Yara iyi olmaya yüz tuttu. Bu sebeple hizmetinizden bir hafta geciktim. Kusurumun affını istirham ediyorum efendim.
Fakîrullah Hazretleri bu talebesinin özrünü kabul buyurup ona, Allahü Teala'nın yolunda olana Allahü Teala yardımcıdır. Cenab-ı Hak sana hayırlı karşılıklar ihsan eylesin diyerek dua etti. Bir gün Tillo'ya bir saat yakınlıkta bulunan köylerin birinden Kur'an-ı Kerim'i ezberlemiş, fıkıh ilminde alim bir şahıs geldi. Bu zat, İsmâil Fakîrullah Hazretlerinin bazı hal ve hareketlerini dinin emirlerine uymuyor sanarak beğenmezdi. Huzurdayken ona, "Ey şeyh, sen niçin camiye gitmiyorsun?" diye sordu. O hilim deryası, yumuşaklık denizi olan Fakîrullah Hazretleri lütfederek, "Ey hafız, bizim bu dergahımız mescit niyetiyle yapılmıştır ve burada dünya kelamı konuşmak mekruhtur" diye cevap verdi. O zat, "Peki niçin cemaat sevabına kavuşmak istemezsin?" diye tekrar sordu. Fakîrullah, "Beş vakit namazda evlat ve talebelerim cemaat olup farzlar onlarla beraber eda ediliyor" diyerek cevap verdi. Ezana niçin riayet etmiyorsun sorusuna da, bu mescidin minaresi şu kerpiç kadar taştır. Onun üzerinde beş vakitte de ezan okunuyor. Burada okunan ezan-ı şerife icabet ediyorum. Cuma namazını ise gidip camide kılıyoruz buyurdu. O zat, niçin çok cemaatin faziletine kavuşmak istemezsin diye sorunca, hocam tebessüm ederek, kuyu hadisesinden önce cemaatin çokluğunu canıma minnet bilir ve o sevaba kavuşurdum. Ancak kuyu hadisesiyle kalabalıkta huzurum kaçıyor, huzursuz oluyorum. Bundan dolayı mazurum. Allahü Teala'dan bu sevaptan beni mahrum etmeyeceğini umarım. Çünkü sevgili Peygamberimiz, müminin niyeti amelinden hayırlıdır buyurdu. Bu hadisi şeriften ümitliyiz. O zat, edebe riayet etmeyerek sorduğu bu sorulardan aldığı cevap üzerine huzurdan ayrılıp gitti. O gece evinde yatıp uyudu. Fakat sabahleyin uyandığında Kur'an-ı Kerim'i ve fıkıh ilmini tamamen unuttuğunu fark etti. Huzuruna gelip İsmâil Fakirullah'tan çok özür diledi, hatasının affı için yalvardı. Ona, sen o gün doğruyu söyledin, emri maruf eyledin, Allahü Teala gayretini makbul eylesin diyerek o zatın gönlünü aldı. Hafız Efendi de haddini bilip bu büyük velinin Allahü Teala katında makbul biri olduğunu anladı. O gece talebelerin odasında yattı.
Sabahleyin kalktığında unutturulan bütün ilimlerin hatırına yeniden geldiğini gördü. Sevinçten uçuyordu. Allahü Teala'ya hamdü sena edip şükür secdesine kapandı. Hocamıza dualar ederek oradan ayrıldı. Tillo'da metfun büyük veli Şeyh Hamza-i Kebir'in neslinden bir hanımın Fakîrullah Hazretlerine karşı hürmetsizliği ve hakkında kötü düşünceleri vardı. Erkek çocuğa sahip olmayan bu hanım rüyasında dedesi Şeyh Hamza-i Kebir ve Şeyh İbrahim el-Mücahid Hazretlerinin bir yere doğru gittiklerini gördü. Yanlarına gelerek gittikleri yeri sordu. Onlar da Şeyh İsmâil Fakirullah'ın ziyaretine gittiklerini, çünkü onun büyük bir veli olduğunu söylediler. Daha sonra ona suizan besleme, huzuruna varıp tövbe et, bir erkek çocuğun olması için dua iste dediler. Ertesi gün büyük bir sevinçle Fakîrullah Hazretlerinin evine varıp gördüğü rüyayı hanımına anlatarak tövbe etti. İsmâil Fakîrullah Hazretleri hanımından durumu öğrenince onu affetti ve erkek çocuk vermesi için Allahü Teala'ya yalvardı. Bir müddet geçtikten sonra o hanımın dileği yerine geldi ve bir oğlu oldu.